Yıllardır bu takımı giymemiştim.
Müthiş görünüyorsun büyük baba.
Neden böyle giymek zorundayız acaba?
Ben neden gerçek takım giymedin?
Modadan çok işlevselliği tercih ediyorum Gwen.
En azından süslemeler için zamanında geldik. Vay canına. Eski mektebime geri dönmek harika.
Mekteneyne?
Mektebine.
Lütfen burayı boşaltın. Dağılmadıkça hareket edemeyiz. Beni duyuyor musunuz?
Hadi gidelim dört kol.
Dur Ben, ateş topunu kullanırsan demirlere kaynak da yaparsın.
Aa, iyi düşündün. Kahramanlık zamanı.
Aha!
Aa!
Yakaladım.
Ay! Aa, sıcakmış.
Yüksekteyken dikkatli olmalısın.
Bizi kurtarıp iskelemizi tamir ettiğin için teşekkür ederim. Bu başarın muhteşem olmanın da ötesindeydi.
Sadece işimi yapıyorum.
Mütevazı olmana gerek yok. Sen yalnız başına bizi kurtardın ve iskeleye kaynak yapıp onu onarman da var. Ne kadar harika bir fikir.
Aa, aa, aslında...
Söylemem gerekirse gerçekten de harikayımdır.
Ama bu benim fikrimdi.
Aa, ama sıcakmış.
Affedersin.
Minnetimizi göstermek için sizi gecemize onur konuğu olarak davet etmek istiyorum.
Onur konuğumu orada olacağım.
Harika. Öyleyse gece görüşürüz.
Bunu duydun mu Gwen? Ben onların onur konuğuyum.
Ben bir şey atlamıyor musun?
Aa, doğru. Bunun için gerçek takım giymeliyim. Hatırlattığın için sağ ol.
Ah, inanabiliyor musun büyük baba? Sözünü bile etmedi.
Bu inanılmaz bir şey. Onur konuklarıyız.
Büyük baba, sadece ben öyle.
<laughs> Sahiden çok heyecanlıyım.
Beni hiç kimse dinlemiyor.
Vay canına, ne kadar güzel düzenlenmiş.
Sirk gösterisi için sabırsızlanıyorum.
Burada sirk olur mu hiç?
Sahne performansını kastettim ve bugünlerde sahne performansları sınırları zorluyor. Sanat...
Affedersiniz.
Vay canına, şu çeklerin büyüklüklerine bak. İnsana zor büyüklüğündeler.
Okul her yıl çeşitli yardım kuruluşlarına bağış yapar ve çekleri takdim etmek için onları çağırır.
Kesin meblağ çok büyüktür. Büyük çek büyük paradır, öyle değil mi?
Aslında ben...
Durun, oradaki açık büfe mi? Duble çikolatalı kurabiyeleri var.
Hayret bir şey.
Oğlanın yemesi lazım.
Aa, Tennyson ailesi. Sizi görmek harika. Ön sıradaki konuklarımızın kontrolüne yardım eder misiniz acaba?
Şey, Gwen yardım edebilir.
Ama gösteri için sabırsızlanıyordum.
O zamana kadar bitirirsin. Bu sırada ben de açık büfede Ben'e yardım edeceğim.
Hmm.
Hanımlar ve beyler, okulumuzun dekanını sahnemize çağırmak istiyorum. Dekan Dean Adina.
Teşekkür ederim Agatha. Okulumuzdaki yıllık mezun takdir galamıza hoş geldiniz. Öncelikle onur konuğumuza hoş geldin demek istiyorum. Kendisi topluluğumuzun kahramanı Ben Tennyson.
Sizin gibi kibar ve de a, korkusuz bir kahramanı ağırlamaktan dolayı mutluyuz. Ve yıllık mezun ödülünü de velisine vermek fazlasıyla yerinde olur. Okulumuzun içinden Max Tennyson.
Oh, <laughs> ha, teşekkür ederim.
Şimdi bugün buradaki temsilcilere sunmak için çekleri alırken lütfen eğlencenin tadını çıkarın.
Gözlerim girdaba döndü.
Tamam, listedesiniz ve bu da sonuncuydu. Umarım çok şey kaçırmamışımdır. Kilitli. Beni dışarıda tutamazlar.